Agzo severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tüm brainrotlara öldür oyunu oynuyoruz ama ben buna daha çok şey diyorum. Çekişle vur oyunu yani bildiğiniz, çünkü çekişle kafalarını indireceğimiz bir videoya karşınızdayım. Geçmeden video benim kanalıma çok çok efendim 50 bin aboneye doğru gidiyoruz. 28 bin aboneyi devirdik. Hepinize destekleri için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirsiniz ve videoyu beğendikten sonra da hype tuşuna basıp yorumlara hype atmayı yazarsanız kalp bırakacağım efendim, onu da size söyleyeyim. Şimdi oyun diyor ki bize bir bana dolphin de bul ve onu darbele diyor. Bak tık. Aynen öyle bak. Tık tık. Şöyle indiriyoruz ve öldü diyor. Şimdi şunu alalım hemen. Bana Dolphin'i kaçır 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 hemen kaçır hemen kaçırdık ve şu an bir seviye Banita Dolphin'imiz var. Dur abi bir şey almayacağım. Bir sakin ol. Şimdi şuradan evet şimdi bak bu kendi kendine Banita Dolphin'ta burada paramızı kazandırıyor bize. 42 dolar level atmış ama o kadar paramız yok. Kaç paramız var? 70 paramız varmış. Diyor ve böyle bak burada ne diyor? Güncelle diyor. Bir tane de güncelleyelim ve böyle şey yapıyor. Ve buradan da güç talep ediyoruz ve buradan biz güç alacağız. Bakın. Bu her bize vurduğunda biz buradan güç alıyoruz ve güç olmak için diyor 250 kazanıyor ve şu an daha güçlüyüz. Eğitim tamamladı, tebrikler dedi. Teşekkür ederim. Şu an biz daha güçlü olduk ve bizim gücümüz de 306'da yazıyor. Yani her seferinde 300. Gizli bir brainrot yeniden canlandı hocam, onu alacak güç yok biz. Hemen şöyle bir yeni başlangıç paketi alalım. Başlangıç paketinde neler var onu göstereyim size. Mağazadan hemen onu da söyleyeyim. Şöyle mağazadan hemen ne olduğunu göstereyim. Burada neredeydi o? Bombardillo Crocodilo veriyor. Madu kakao veriyor. Kakao mı? Oğlum o öyle değildi ya. <laughs> Bir de 5 milyon güç verecek abi. Hemen alalım. Satın al diyelim başlangıç paketimize. Artık 5 milyon güçle her şey yapabiliriz abi. Ve aldık. Ve şu an oy bir anda 5 milyon gücümüz var. Hemen şuraya bunu koyduk ve hemen de bunu buraya koyduk. Şimdi yeniden rebirth diyor ama ne diyor? Bak tüm para, güç ve beyin notları kaybet. Oha tüm ne? Oğlum şaka mı? Benim beyin notları da kaybettim. Ne anlamı var ki o zaman? Şöyle. Bizim kaç paramız var? 8 milyonumuz var hocam. 8 milyon olduğu için bize şu an yeter. %60 güç sağlayacak bu bize. Burada beyin notları sat kısmı var. Satmıyoruz şu an. Etkinlik kısmı var ve etkinlik kısmı var. Şimdi 1.2 milyon canı var. Oha. Ben ne kadar vurdum bilmiyorum. 5 milyon vuruyorum ben. Aha. Aha. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Gitti. Adam aldı değil mi? Adam aldı ya. Oğlum tam çalıyordum biliyor musun? Lavakka Saturna Saturnite'yi çalıyordum ya. Yüzde. Şu an mesela Madu oğlum Madu neydi bunun adı ya? Madu böyle değildi yani. Bunun ismini böyle <laughs> olmadı eminim de Madu bir şeydi. Neyse bunu indirelim şöyle abi. İndirdikten sonra hemen şeye koyalım. Tüm paramın gitmesini istemiyorum çünkü 7,5 milyon ve bize vereceği şey sadece 2K para verecek. Konteyner boyutumuz artacak falan filan. Konteynerimiz şişti bu arada. Bayağı bir konteynerimiz yoğun şu an. Öyleyse hemen şuradan öldü. Hemen şunu alalım götürelim. Hemen Madu'yu. İsmine ben bunun Madu diyeceğim. Madu'yu götürdük. Hocam Madu'yu denemek demek şu an tamamen denemek amaçlı yapacağım. Şimdi bakın ben buradan rebirth atarsam ve tüm 29 Robux'um gidiyor mu? Evet. Böyle rezillik olamaz abi. Bu saçmalık ama yani. Ben niye o zaman bu başlangıç paketini aldım? 2K güçte kaldık şu an. Yani boşuna <laughs> boşuna aldım. Şu an dolandırıldım bu arada gerçekten. Bildiğin şu an dolandırıldım. Dolandırmanın iyiliğime kadar hissettim şu an dolan. Allah'tan şey yaptık yani bu sarı çekici aldık da sarı çekici gitmedi. Şöyle bunu koyalım. Hemen bunu da bunu koyalım. Buradan da bize bir para gelecek. Paramız şu an 2K. Şu an 2000 vuruyorum. Bak mesela Boneca Ambala bu. Hemen şuradan alalım Boneca Ambala bu. Aslında bizim amacımız şöyle olması lazım bence. Yeni bir Rebirth için 5.5 milyon istiyor.
Amacımız şöyle olmalı. Bak mesela şu adam var ya bak. Bundan bir şey çalabiliyor muyum? Çal. Kaç para? Oğlum paramız bitti. <laughs> Başlangıç paketi de alamıyoruz şu an. Paramız sıfırlandı. Güç talep ettik ve şu an 4K gücümüz var abi. Biraz daha iyiyiz şu an. Şimdi ben şu adamdan bir şey almak istiyorum. O adam nerede? Ha, o adam oraya bakıyor. Şimdi bizim 4K'mız olduğu için bize göre bir şey vardır diye düşünüyorum. 4K. Ne bileyim böyle 20 K'lık var. Ne bileyim böyle 10.000'lik falan bir şey yok mu ya? 600 canı var. 255 bin. O biraz zor bunu indirmemiz. Bu biraz uğraştırır. 300.7 milyon. Yani bana loli loli. Aa adam bak krokodiloyu öldürdü. Krokodiloyu öldürdü. Hemen hemen aldık. Hemen aldık. Hemen aldık. Vallahi adam sayesinde. Adam krokodilo bıraktı bize. Oy! Az önce 29 Robux verdiğimizi yeniden aldık ve fırlı fırla da aldık. Oğlum çok iyi oldu bu ha. Vallahi adam vallahi çok kral bir adam. Adam inanılmaz kral bir adam da bizim şey gitti. Neyse gücümüz gitti. Gizli bir brainrot yeniden canlanıyor. Adam oraya giderse ondan yine çalmaya çalışıyor. Aha gidiyor. Vallahi gidiyor. Onu çalmamız lazım. Onu söyleyeyim size bu arada. Yani onun başka kaçışı yok. 125K güç talep etti. Bize de oğlum 25 milyon direkt şaka mı ya? Bak yeniden rebirth atayım. Ya da dur 25 milyon ya. Şu şeyi alayım. Bak 12 milyon oldu. Tamam. Şurada brainrotları sat değil. Çekiş dükkanında ne kadar? 45 milyon. Hemen şuradan 45 milyon halledelim. Tamam mı? Kaç? 52 oldu. Bak o adamlar onu götürüyor ya. Hemen şuradan rebirth'ümüzü attık. Atmadık. Ben aldım. Vallahi aldım. <laughs> Aldım ama rebirth atacağım ya. Oğlum rebirth atacağım. Aldım ama rebirth atacağım. Şaka mı? Şaka mı? Şöyle yapalım. Çekiç dükkanından abi bak bunu takınca bayağı bir paramız geleceğini düşünüyorum ben. O yüzden çekiç dükkanına bunu buraya koydum ya bak. Ne? 89 milyon verdi direkt. Oha. What? Oğlum direkt bunu aldık şu an. Bir saniye. Oğlum şuna bak. Efsanevi bir şey aldık. Rebirth atmayı unuttum çünkü. Rebirth tuşuna basacaktım. Basmayı unuttum. 1.1 trilyonumuz var şu an. Aa adam şu gökkuşağını aldı. 1.1 trilyon bizim 27 milyonu yaparız bari. Çok rahat yaparız 27 milyonu. Ben öyle düşünüyorum. Bak 2 trilyon var şu an. Abi saniyesinde mi doluyor peki? Oğlum saniyesinde doluyor ki. Bizim güç sürekli artacak bu sayede. 1 trilyon, şu an 3 trilyonumuz var. Bence 17 trilyona gerek yok ya. Zaten bak bu biraz zor doluyor. Ben yine rebirth atacağım ama şunu bir elime alayım. Böyle inşallah olmaz. Hadi lan. 50K'ya rebirth attık. İnanılmaz. Şimdi bizden 216 milyon istiyor ve bize tabii biraz daha şeyler amaç balta diyor ama zaten yani amaç balta bu. Zaten bende bu var ki. Yani ve 50.000 gücümüz var. O yüzden ona göre şeyler almam iyi olabilir. 3.3 milyon. 250 bin canı olan bir şey buldum. Ona 5 defa vurunca alıyoruz. Hemen onu indireyim. 250 milyonmuş. 250 bin, 250K sandım abi onu. Reis sen bir şey vur da ona çökelim ya. Ha? 765K'ya bir şey buldum. Reis sen onu vur da çökek ya vallahi. Cappuccino hemen şöyle Assassino'ya. Bayağı vuruyoruz burada. 50K'dan daha fazla vuruyoruz. Ona eminim. Bir 200K vuruyoruz en az. Tamam bunu kaptık abi. Hemen şuna götüreyim. Şuradan Cappuccino Assassino ama elmas şeklinde bunu aldık. Bu fena para üretmiyor. Tabi bize güç az veriyor ama. Reis bana para lazım. Senin birilerini öldürmen lazım. Senin birilerini öldürmen lazım ki biz yaşayalım. Bak 1.39 milyona liraları da bunu da indirelim hemen. Bundan da iyi para kasacağımı düşünüyorum. Bak adamda Saturno Saturnita falan var. Bir hemen liraları da götürelim. Yine böyle bir çalma girişiminde bulunmam lazım. Yine böyle bir şey çalmam gerekiyor ki Biraz kendimize gelelim abi. Aa, ana! Nur. Tanıyor mu ki beni? Nur çok teşekkür ediyorum. Bu eğer videoyu izliyorsa. Vallahi bize şey verdi. Boneca Ambalabu verdi. Tanıyor bilmiyorum herhalde, bilmiyorum. Ama verdi. Çok teşekkür ederim Nur. Videoyu izliyorsan da hemen çok teşekkür ediyorum. Şu an bizde 139k güç var. Aslında bunu indiririm. Milyon vurmuyorum ki ben. Milyonluk bir şey lazım. Bize şu an milyonluk bir şey lazım. Cappuccino Assassino yok. 51 milyon ya. Mesela buna kaç vuruyoruz? Yani zor. Biraz zor öldürürüz abi. Biraz zor öldürürüz. Yeniden Rebirth için bize biraz para lazım. 50 milyon çok. 24 milyon indiririz. Ballerina Cappuccino var. Onu indiririz. Rahat in. Aha. Ana bize bir sürü şey veriyor. Nur 101 seviye verdi oğlum. O kaç para veriyor? Ana direkt tek attı. Allah Allah, çok teşekkür ediyoruz. Allah çok teşekkür ederim. Şöyle bunu da hemen şöyle götürelim. Balon hemen. Hemen. Hemen diamond verdi. Hemen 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 yani. Hemen abi hemen. Bunu talep edelim. Abi bu ne böyle 101 seviye verdiği şey kaç, ne kadar para veriyor bize? O ne? Nasıl? Ha biliyormuş, trilyon. Ben az önce trilyona ulaştım ya. Orada kaldım. Şöyle beni tanıyor. %90 herhalde tanıyor, bilmiyorum ki. Tanıyordur herhalde. Buradan videodasın selamlar yolluyoruz. Şimdi yeri rebirth atalım. Hemen şöyle rebirth'ümüzü attık. Nur yine bize bir şey mi yolluyorsun? Nerede bilmiyorum. Şimdi yeniden rebirth attık. 126 milyon istiyor artık. Bundan sonra biraz daha sıkıntı. Yani bır bır bu sıradan demek değil mi? Yani gizli demek falan diye düşündüm. Şok geçirecektim. Harbiden bir an böyle diye oha falan diye. 30k güç ne ya? Yani Cappuccino Assassino'ya falan gücümüz yetiyor da şu an kötü bunlardayız. Şu an biraz kötüyüz. Almayacağım abi. Robux'um yok. Almayacağım. Şimdi bak. Bizde şu an 30k güç olduğu için mesela şunu indirir miyim bilmiyorum. Bence indiriyor. Aynen. Lir'le yine indirelim. Lir'le bize güzel sağlıyor. Eğer Nur da bir şey indirirse <laughs> oradan çökeriz gibi. Şuradan vur. Aa Nur bana eşyaları verip gitti. Nasıl? Bize ne güzel şeyler veriyordu. Hemen şöyle gidelim. Bak bu adam benim base'e takılıyor. Ben fakir bir adamım. Mark ben kötü yani bende bir şey arama yani. Bende para yoktur. Söyleyeyim sana. Baksana şunlarla takılıyoruz. Abi kimse bir şey öldürmüyor ki zaten. Herkes bak kavga ediyorlar orada. VS atmayın. VS atmayın. Bizde 60k güç var. Yani ortalama aslında 200k vuruyor diyebiliriz. Yani ortalama çünkü bizde yüzde şey daha fazla vuruyor. 200k'mız varken bunu indiremeyiz. 8 milyon ballerina güne indiririz ben. Aynen indiriyoruz. Tamam bu biraz daha şey. Yani 8 milyona kadar, 8 milyondan fazlası biraz sıkıntı bizim için ama 8 milyona kadar indirebiliriz. Bunu da öğrenmiş olduk. Adamlar <laughs> orada VS atıyor abi, ne yapıyorsunuz orada, manyak mısınız ya? VS atacağınız şunları vursanız abi, bak bana bir şey sağlarsınız hem. Ha çocuklar. Gençler adam o ne lan öyle, adamın balta ne öyle, manyak mısın? Reis sen buraya getirme ama bak benim ballerina cappuccino'ya çökecekler. Vallahi benim ballerina abi bana niye şu an mesela böyle şeyler yapıyorsunuz? Şaka mı? Gitti. Abi şaka mı ya? Oğlum 1 milyon kalmış, kafayı sıyıracağım ha. Allah Allah. Aa, bunu öldürdü, hemen bunu alayım bari. Adam özür olarak bunu vermek zorunda bana. Bak şu alıyor ya onu, şu an götürüyor ya, onu da çalacağım. Onun kafasına vuracağım, çalacağım abi. O onu hak etti çünkü. Hemen alalım. Vallahi aldım işte bu. O bana vurduysan sen onu hak ettin sen onu, tamam mı? Bu da sana kapak olsun. Hemen şöyle bak milyon milyon. Oh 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 var ya bir kasıyorum reis şu an sayende. Allah razı olsun senden. Ha ne oldu? Ha çıldırma sen, öyle vurma ha. Vuramazsın, çıldırma lan. Yürü git. Ne oldu? Ha? Hoş muymuş yaptığın şey? Orada vurduğunuz benim şeye bak, alamadım başka da.
Aha gizli bir brainrot yeniden çıktı diyor. Ona gidiyorlar. 100 milyon olur mu benim? 126 milyon olur. Onlar onu alana kadar ben onu yine çalacağım. Bekleyin abi. Sadece bekleyin kardeşim. 126 milyon bekliyoruz ve 126 milyon oldu. Şöyle yeniden rebirth hemen atalım. Aynen. Ve bekliyorum abi. Şu an 1.25 gücüm var. Adamlar onun almasını bekliyorum. Şu an onu elbet alacaklar. Ben de o sıra 1.25 milyon vurduğum için ben de o sıra bir şeyler kastım. 5.5 milyona lira var, tek attık. Vallahi götürüyor baba bak bak. Onu nasıl sayılıyor? Bakın şimdi hep onlar kavga ediyor orada. En sonunda biri buraya gelirken ben onu çalacağım. Yani İnşallah çalarım. <laughs> Çalmayacağım, çok çalacağım diye inanıyorum. Yani çok inancım var çalacağıma. İnşallah çalarız. Dur bir şey almayacağım oyun bir dur. Aha. Aa götürdü. Mark götürüyor. Mark götürüyor. Mark götürdü. Mark götürüyor. Aha. Mark'tan çalımlar geldi. Mark geri gidiyor şu an. Reis ona vursanız artık. Ha. Vallahi çaldım. Vallahi çaldım. <laughs> İşte bu. Fanto ile Fanto. İşte bu. Hemen şöyle buraya da bıraktık. Oh. Oh olsun sizin hepiniz. Ah orada bak. Sadece 1 milyonluğumu çaldılar ama ne hale geldiler gördünüz mü? Vah bunu burada mı canlandı? Vah vah. Şu an 1.25 milyon gücümüz var. İnanılmaz yani. Şuradan gelen parayla zaten direkt rebirth atacağız. Bizden bir işte bak hemen rebirth. Burada gücümüz de 25 milyon oldu. Oha. Bak aslında buralarda bu seviyelerdeyken bir şey daha çalarsak çok rahat bir şekilde iyi şey yapabiliyoruz. Bak rebirth atıyoruz hemen yine. Ama para bir saniye bizim 27 trilyon olur mu ya? Bak bunu kullanıyoruz zaten. Bizi bunu açıyor şu an ama 27,5 trilyondayken bu açılıyor. Şeytan kırbacı. Bak adamda cennet kırbacı var. Ay çekici, yıldız çekici, nabız çekici ve Noel çekici var. Adamlarda olan şu an cennet çekici 701 trilyon ama onun tabii param yetmeyecek. Ben diyorum ki bir seviyesi kaç? 10 trilyon ne öyle? O ne öyle? Şu an 50 milyon gücümüzün olduğunu varsayıyorum. Adamda şey var abi, yürü git. 1.2 milyonluk var mesela. Buna tek atıyoruz. Bunun hiçbir önemi yok kalmadı bize. Bize güçlü şeyler lazım. Baksana bulamıyoruz ki. Bak mesela şu an benim 50 milyon gücüm var ama bu sefer de bulamıyorum yani. Başka zaman her zaman oyun tam tersini yaşatıyor ya bize. Şu an bu en iyisi diye bunu alacağız abi. Udin Din'ini alıyoruz, hadi bakalım. Başka da şu an böyle şekilli şukulu hiçbir şey yok. Zaten 50 milyon bence çoğu şey bak. Aha bir şey canlandı. Efsanevi bir buzdolabı. Buzdolabı. Nerede o buzdolabı? Şu an buzdolabı aha burada. 4 trilyon mesela bunda. Aha vallahi indirebilirim bu arada. Bunu alabilirim. Bak şimdi bunu indirecek gücümüz var şu an bak. Ama adam geliyor işte. Dayı sen başka şeye git. Bak bu o değil. Reis bu o değil bak. Yapma. Geldi. Bana vuruyor. Hani amaç ne? Başka şey ha. Tamam hemen şunu alıp götürelim. Haydi bismillah. Aynısını insanlar yaşattığını yaşatmadan ölmezmiş ama ben herhalde inşallah yani öyle bir şey yaşamam. Bak geliyor. Geliyor mu bana? Bana geliyorsa köşe... Vallahi bana geliyor. Köşeden çıkacağım. Gelme. Güzel. Sen gelene kadar ben neler yaptım neler siz gelene kadar. Şimdi şunu yine buraya koyalım. Frio Camelo ve burada Udin Din'imiz var. Bak bu da yine 1 milyona yaklaşık veriyor. Şu an burada kaç milyonumuz var? Bizim 9 trilyonumuz var. 20 trilyona çok güzel bir şekilde rebirth atıcı. Ve sonunda buradaki çekici alabiliyoruz efendim. Şuradan hemen alalım. 27 trilyon 27 aldık ve oğlum çok havalı değil mi abi? Şuna bak. Zınk. Aynen öyle ama tabii ki de mecburen rebirth atmamız lazım. Şöyle rebirth'imiz. Sonra 153 trilyon mu oğlum? Buna gücümüz yok bak. Buna işte gerçekten gücüm ama şu an 60 milyon vuruyorum. Yani bunu yani o Dindindun'u indirirsek bazı şeyleri güzel bir şekilde başlayabiliriz. Yani onu söyleyeyim. O Dindindun'u aldık mesela, hemen şöyle götürelim. Şu an buradaki insanların hepsi abi şurada takılıyor. Yani bize yardım edecek biri de olmadığı için biraz şu an sıkıntı yaşayabiliriz. Ama o Dindindun'ları alalım. Bak şurada bir tane daha var. Şu an daha bulduğum böyle pahalı en köşelerde olabilir. Krokodilo var. Vallahi krokodilo var ama onu dur. Onu da alacağız. Onu krokodiloyu alacağım. Alacağım ama önce şey yapayım. Bunları bir koyayım. Bunları koyduktan sonra bakayım ne kadar şey verecek, güç verecek bize. Hemen şunları öyle yerleşti. Bir şey almayacağım. Yeter oyun, bir şey almayacağım. Vallahi bir şey almayacağım. Bize bak buradan 28 milyon güç veriyor.
Yani şöyle 100 milyon güç yeter şu anlık. Yapacak bir şeyimiz yok. Şu anlık yeter. Bak gidiyor 313'te gidiyor ama 300 değerine kötüymüş. Adama yardım edeyim bak. Reis gel sen bunu al bak. Reis bunu al. 313 bak sola al bak. Onu değil sola al. Ana şey gitti. Canı var. 150 milyon canı var. Nerede o? Parlayan şey nerede? Aha. 1.2 kaymış. 80 trilyon var. 400 trilyon var. Yani milyon yok abi. Milyon olmadığı için yine aha şu altın epik Odin'in var. Buna reis bak buna vurma ya. Gözünü seveyim bak. Zaten düşük bir şey bu. Sen git onları öldür, ben onu çalacağım senden. Aa 313 benim taktiğim yapıyor. Oğlum yapsana 313. Aa, benim taktiği yapmıyor. Yapman lazım ama yani. Güzel şeyler bulurdum. İlginç. Aha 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 gidiyor gidiyor gidiyor. Bizim adam gidiyor. Bizim... Aldım. Vallahi aldım. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar. Reis. Tamer. Ne oldu oluş? Aldık. Ve 75 milyon veriyor. Yani 1.13 milyon veriyor ve şu an gücüm bayağı yükselecek bu sayede. Sağ ol. Adamsın. Sağ ol adamsın reis. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Bu da çok çok kötülük yapıyorum. Bu kadar da kötülük yapmamam lazım ama ne yapayım? Biraz eğlenmek lazım. Bazen de eğlenmek lazım. Vallahi öyle bak gelme. Aha Samer bana çok sinirlendi. Git. Vallahi adam çıldırdı. Dur yapma. Git. Çıldırdı adam. Şu an bizim gücümüz 18 milyon. Fena değil yani. Adam 313 kapışıyor. <laughs> Adam çok sinirlendi 313. Bak 313 ile kapışıyor. Oyundan mı çıktı o? Yo oyundan da çıktı. Reis bak şu an senden bir şey alman lazım bir şekilde. Alman lazım. Reis sen bunu aldın niye o şey yapmadın? Bak Sivine Bombini diyor. Gidiyor musun sen? Sene dayı Samer. Gitmezsem o benimkini <laughs> alacak yoksa. Yani şu an kavga çıkacak yoksa burada. Kan çıkacak kan kan. Aha oğlum bu ne lan, bu adam hile mi? Lark Lion mu? Reis sen niye hala oynuyorsun Samer? Aynen git Samer, ben senin. <laughs> Adam yine gidiyor, ben onunkini yine çalacağım. Dur evet iyi izliyoruz. Bakalım Samer ne kadar sabırlı bir birey, onu öğren, hem onu test etmiş oluruz abi. Samer haydi oğlum. Aha vallahi aldı götürüyor. Hayır aldım. Vallahi aldım. Sivine Bombini yine. <laughs> Tamam dur çıldırma dur tamam. Dur tamam. Tamam dur bakayım ne yazıyor Samer. Şey yazmıyor ama çok sinirli. Bak kesin çok sinirli oldu kesin zaten. Buna hemfikiriz de. Haydi oğlum Samer. Bak. Ha şunu aynı tuzu almaya çalışıyor. Ben bakın ben yokum bakın. Ben yokum. Ben yokum abi. Öyle biri yok. Gel oğlum. <laughs> Yine çalacağım, yine çalacağım. Lütfen çalayım hadi. Geliyor vallahi geliyor. Selamun aleyküm. <laughs> Beni gördü, beni gördü. Beni gördü geliyor. Ne haber? <laughs> Başka biri çaldı başka. <laughs> Oğlum başka biri çaldı. Oha çok iyi. <laughs> Başka Lark adamsın lan sen Lark. <laughs> Adama var ya böyle bir troll yok abi. Adamı inanılmaz bir şekilde troll yaptık. Lark vallahi adamsın. Quadrilyonu var. Stark. Aa bu ikisi herhalde pire. Samer oğlum senin 778 quadrilyonun var. Ve senden sadece ben Garamara çaldım ve nasıl bir sinir. Abi böyle bir bu kadar sinirlenme ya reis. Yani alt tarafı Garamara çaldık ya. Zaten alamıyoruz başka bir şey de. Adam bak adam şunu almış abi. QA değil mi? QA. Daha key varmış. Yani reis sakin ol, bu kadar değil. O zaman zaten bunda yine rebirth yapamayacağız gibi duruyor. Yani şeytan kırbacı falan geliyor ama zaten bizdeki şeytan kırbacı. O zaman bir sonraki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.